iki bin yirmi ikiye başlamadan önce iki bin yirmi birde neler yaptık dersiniz? C R M Grup'ta bu yıl en yükseğe sıçradık. Havamız değişsin istedik, çalışmalarımızı zirveye taşıdık. Dostlar alışverişte görsün diye değil, gerçek alışverişi görsün diye çalıştık. Hayallerden sınırları kaldırdık. Oyunlar ve illüzyonlarla kendi masal dünyamızı yarattık. Fenomene dönüşen olaylar, en çok merak edilenler, en çok konuşulanlar ve hayatın ritmini yükselten anlar hayatımızın birer parçasıydı. Ağız tadıyla çalışmanın değerini, telefonun diğer ucunda planları gerçeğe dönüştürmenin güzelliğini yaşarken, diğer yandan tatilin aslında ne demek olduğunu anladığımız, gökyüzüyle aramızdaki mesafeyi kaldırdığımız, düşüncelerimizi daha fazla yazdığımız, çizdiğimiz, kodladığımız ve kurguladığımız bu yıl daha yeni başladık. Biz uçuşa hazırız. C R M Grup.